Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kötü bir haber söyleyeceğim. Uzun süre video gelmedi. Bunun nedeni telefonu alamadım. Ve hastayım gene. Artık kanalımız bitiyor. Direkt dillak bitiyor. Kanal bitiyor. Kanal bitiyor arkadaşlar. Artık videolarımız gelmeyecek. Çünkü telefon satılacak. Borcumuz ödenecek. Ve hayat bitecek. Bu kanalda artık hayat bitti. Yılbaşı olacak hayat. Ama ne yazık ki videolarıma veda etmem lazım. Sizinle bir daha şey olamayacağım. Videonun altında Efe Games TR kanalı var. Ama oradan takip edebilirsiniz. Ama artık bu kanal bitecek. O yüzden videolarım gene mi izleyin. Artık bittim ben. Sonuna kadar bittim. Artık videolarım gelmeyecek. Hayranlarımın ağzına sıçtılar. Evet, şu an bu video gelmeyecek. Ve kanal bitecek artık. Evet arkadaşlar, artık son videomuz bu olacak. Başka bir video izleyin. <laughs> Kanal videomu birbirinize özlüyor arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Şu anda ben bitmiş durumundayım. Videoyu sonlandırmak zorundayım. Veda videomuz bu. Son kez sizinle görüşmek üzere. <laughs> Çok üzgünüm arkadaşlar. <laughs>